Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Evet, bayağıdır video gelmiyor. Nedenini soracak olursanız ben de bilmiyorum. Zaten son bir aydır okullar açık. Zaten ana kanala bile zar zor vakit buluyorum. Bu kanala da zaten 2 aydır video gelmiyor. 3 aydır neredeyse. Yani bayağı bir işin cılkını çıkardık ama artık başlıyoruz arkadaşlar artık. Ama bir dakika, ben oyunun kontrollerini unuttum. Dur, <laughs> nasıl dönüşüyorduk lan? Ha, şöyle dönüşüyorduk, tamam. Evet, şimdi buradan, gerçi burada human zor, insana zor bizim işimize yaramaz arkadaşlar. Şöyle bir çamur ateş. Şöyle ateş ediyoruz. Haydi bakalım. Geçiyoruz arkadaşlar. Buralara daha önce gelmiş miydik? Hatırlamıyorum. Sanırım buralara daha gelmemiştik. Şimdi arkadaşlar şuradan bence şöyle geçebiliriz. Abicim, senin elin var kolun var ya, tutunsana şu direğe. Gördünüz mü? Direğe tutulmadı. Ve geçtik. Nasıl olduysa ben de anlamadım. Hadi bakalım. Şimdi şuraya ateş edeceğiz sanırım. Lan ateş et. Önümü göremiyorum. Evet, çok iyi. Buradan geçebileceğiz mi karşıya? Geçeriz aga biz. Şimdi bunlar geldi lan oğlum. Hayda hayda. Şunu alalım. Evet, enerji upgrade aldık arkadaşlar. Birader sen bana niye ateş ediyorsun? Oğlum lan, oyunu unutmuşum ya. Bu arada şunu da diyeyim arkadaşlar, like atın ya. Yani siz like atarsanız benim isteğim gelir. Ya ben video çekerim yani sürekli. Yani şu an video çekme isteğim tamamen gitmiş durumda. Son bir aydır. Zaten okul falan dersler var arkadaşlar. Ana kanalda bile yani izlenemiyoruz. İzlenmelerimiz de çok düşüşte, farkındasınızdır sizler de. O yüzden destek amaçlı like atın arkadaşlar. Bu arada bu oyunun hilelerini biliyorsanız yorumlara yazın. Ben hileleri unuttum. Hileler bize lazım çünkü baksanıza. Enerjimiz bitiyor, canımız bitiyor. Toparlanamıyoruz bir türlü, kendimize gelemiyoruz. Hayda. Birader siz nereden çıktınız böyle ya? Aga bunlar çok zor bitiyor yalnız ha. Hadi. Ateş ediyoruz. Lan. Oğlum. Abi insana zora dönüşmemiz lazım mı bizim ya? İnsana zor bunları döver. Evet, insana zor döver dediğimiz gibi zaten insana zor adamdır ya. Bu hayat insana zor arkadaşlar.
Lan. Oğlum ateş ediyorum işte lan. Ha? Arkadaşlar bu hayat insana zor ya. Tamam, bunu hallettik. Şu kapının bize açılması gerekmiyor mu ya? Ne yapmamız lazım şimdi? Aa, şu tarafta bir tane daha var. Onu da yakacağız. Hayda. Evet, çok iyi. Şunlara bir vurabiliyoruz mu? Lan ne oluyor? Ha, kapı açıldı. Haydi bakalım, gidiyoruz arkadaşlar. Nasıl biz hızlı koşuyorduk? Hızlı koşmayı da unuttuk. Shift'te mi koşuyorduk? Ne oldu? Hayda. Bence oradan neyle geçebiliriz? Örümcek maymun ince, zarif. Bence örümcek maymunla geçelim arkadaşlar. Bu arada Ben 10'den sizin en sevdiğiniz uzaylılar kimler arkadaşlar derken çok iyi geçtik. Hadi bir daha geçtik. Mükemmel be. Çok iyiydik yalnız. Aa, burada bir şey mi yapmamız lazım ki acaba diyorum ben. Bence gerekmiyor bir şey yapmamız. Hayda hayda, nereye geldik böyle? Şimdi arkadaşlar garip yollara devam ediyoruz. Abi biz nerelere geldik böyle ya? Şimdi buradan mı geçmemiz lazım acaba? Dur bakalım. Şurada bir seçeneğimiz daha var sanırım. Evet, burada bir yer daha var sanırım. Bura hiçliğe çıkıyor yani arkadaşlar. Buradan geçmemiz imkansız görmüş olduğunuz gibi. Yani bizim tek yolumuz şurası. Buraya da neyle geçeceğiz? Buradan hemen Spider Monkey. Ama arkadaşlar Spider Monkey ile biz bu Spider Shot'ı nasıl atıyorduk? Bir bilginiz var mı arkadaşlar? Ben unuttum. Hayda, biz Spider Shot nasıl atabiliyorduk? Arkadaşlar biz şuraya bir şey atmamız lazım ama bunu nasıl yapıyorduk ben unuttum. Bütün tuşlara bassak bir cevap verir mi bize? Şaka gibi ya. Abi işte Spider Shot atıyoruz ya. Ama ben bilmiyorum nasıl geçeceğiz oraya. Gerçekten sinir yaşatıyor ya. Bu hele bu şey vardı ya, bu Cosmic Destruction. Cosmic Destruction'ı da bitirdik bu arada. Onu da izlemediyseniz yeni gelen arkadaşlarımız onu da izleyebilirsiniz. Hatta o oyun nasıl indirilir ve bu oyun da nasıl indirilir, bunlarla alakalı da video çekeceğim ama şimdi bizim öncelikli görevimiz şu. Yani biz bunu nasıl Spider Shot atıyorduk?
As! Yapma bunu bana. Geçiyordum karşıya. Karşıya geçiyordum yalnız ha. Ben oradan giderim. Lan orada düşme. Ya şöyle biraz biz başka kanallara benzemeyelim. Nostaljik oyunların videosunu çekelim diyoruz. Ama oyun aşırı zor yani. Bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Uzun uğraşlar sonucunda bu bölümü geçemedik henüz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.